Bak burada işte sandık.
İki tane var orada da abi. Aynı makam.
Ver bana, ver kamerayı. Çek sen de gel. Çekebiliyor musun?
Çekiyorum.
Beni alıyor mu?
Alıyor.
Görünüyor mu? Evet. Sevgili Net Pano okurları, şu anda gecenin bir saati Taceddin Dergahı'nın gizli kabrine girdik. Asıl kabir burada yer altında. Makamı üstte. Sizler için bu riski bir manada göze aldık. Manevi risk tabi. Başka bir risk değil. Sevgili Baki kardeşim kamerada. Biz de buradayız. Bir Fatiha-i Şerif okuyoruz. Ve çift sanduka var. Bilmiyorum karanlıkta görülüyor mu? Taceddin Baba Türbesi. Bir saniye hemen ışığı da yakıyorum. İşte sizler için şu anda buraya girmiş bulunmaktayız. Baki burayı da al. Böyle alabiliyor musun?
Tamam, çektim.
Sandukalarla beraber. Burası yer altında gerçek Taceddin Baba'nın şu anda orijinal mezarı, kabri şerifi, makamı üsttedir. Makamı ziyaret ediyorlar. Biz sizler için burada tabiri caizse bu velinin makamını ziyaret ediyoruz. Sizler için de sizler de bir Fatiha buyurun lütfen. Bu riski göze aldık ve şimdi inşallah yukarı çıkacağız. Hadi bakayım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Bismillah.
Bu. Haydi çık. Bismillah. Şuradan da çıkarken de çek. Bismillah. Ben ki çünkü. Ne aldın mı? Tamamdır. Hemen kapatalım.
Bura önceden abi aşağısı da şeydi, halılıydı.
Hadi bismillah. Biraz bir ayağını.